Özel Medihaus Cerrahi Görüntüleme bölümümüzde uzman doktor ve teknikerlerin kontrolünde ileri teknolojiye sahip cihazlarımızla tüm direkt radyolojik tetkikler, dijital mamografi ve ultrasonografi, Doppler, manyetik rezonans görüntüleme M R ve bilgisayarlı tomografi B T çekimleri yapılmaktadır. Departmanımız haftanın yedi günü yirmi dört saat hizmet vermektedir. Tüm direkt radyolojik tetkikler, M R, B T ve mamografi çekimleri dijital olarak elde edilmektedir. M R cihazımız son teknoloji bir buçuk Tesla görüntü kalitesine sahip sessiz M R'dır. Ultrason ve Doppler hizmetimizde uzman doktor eşliğinde gelişmiş ultrasonografi cihazlarının sahip olduğu yüksek çözünürlük, görüntü kalitesi tanısal kolaylık sağlamaktadır. Girişimsel radyoloji, görüntüleme eşliğinde yapılan tanı ve tedavi uygulamalarıdır. Meme görüntülemesinde yeni teknoloji olan dijital mamografi, artık meme hastalıklarının teşhisinde ve meme kanseri taramasında temel tanı yöntemlerinden biridir. Tıbbi görüntü arşivleme ve iletişim sistemi PACS, radyolojide görüntü ve bilgi yönetim sistemidir. Bu sistem ile hekimler hastaların filmlerini anlık olarak kendi bilgisayarlarında görüntüleyebilir ve hızlıca sonuç elde edebilirler.